Merhaba arkadaşlar, bu kanalın ilk sesli videosu olacak. Bu kanalda sesli videolar gelsin istiyordunuz ama her zaman Clash Royale olmayacak tabii. Yeni oyunlar olur. Yeni oyunları deneriz. Farklı oyunlar da gelebilir. Hedefim bu kanalda canlı yayınları da buradan açmak, YouTube'dan. Çünkü ana kanaldan açarsam etkileşimde düşer. Bu hesapta en azından nihai şampiyona ulaşma hedefimiz olsun. Daha önceki videoda söylemiştim. Ana kanaldan bir tane video atmıştım. İlk rakibi de bulduk. Rakipte hançer düşesi var. İşimize gelir. Bu arada bu hesabında büyük bir şansı var. Bu gizemli kutulardan her zaman iyi bir şeyler çıkıyor. İşte kitapların kitabı geldi, işte diğer kitaplar olsun. Hızlı bir şekilde desteği maxlayabiliriz. Seviyemiz düşük olduğu için tek bir sıkıntı var. O da tek bir evrim kullanabiliyoruz. En azından evrimli şövalye bu destede iyi gidiyor. O yüzden diğer evrimleri açmak için acele etmeyeceğim. Zaten bir tane kullanabiliyorken diğer evrimlere çok da ihtiyacımız olmayacak. Şöyle agresif bir baskıya başladık. Videoya girmeden önce de birkaç maça girdim. Ender kitabı çıktı. Hemen felaket kulesine bastım. O da on dört seviye oldu. Cephanesi yokken duvar yıkıcılar da vurur. <laughs> Fena yakaladık rakibi. Hızlı deste oynamamıza rağmen hançer düşesi bitmiş. Şöyle prenses atalım. İki tarafı da savunsun. Balıkçılı bir desteğiyle oynuyorsam tabi arada tercih ediyorum hançer düşesini. Çünkü iki kule birden vurunca bayağı bir hasar veriyor. Onun dışında pek de tercih etmemek lazım. Prensesi koruyalım.
You're so dull.
Küçük Prens de galiba yanlış hatırlamıyorsam ben de on iki seviyeydi. İleride on üç seviye yapabilirim. Az kaldı da bu destede prenses de iyi gidiyor. Zaten Küçük Prens nerf yiye yiye bir hal oldu. Metadan düştü. Bu deste tam meta destesi olmasa da fena değil gibi duruyor. Belli bir seviyeye kadar taşır bizi.
Bullseye.
Nihai şampiyona çıkar mıyız? Harbiden <laughs> merak ediyorum.
Let's go.
Şu an bu hesapta totalde kırk seviyeyim. Yani o da on üç seviye mi yapıyor? Normal maçlarda. En fazla on üç seviye mi oluyordu bilmiyorum ama zaten lig aşamalarını açtıkça birlikte görürüz. on üç seviye ana kule ile on beş seviyeli rakipleri yenmek zor olacak ama neyse en azından deneyeceğiz. Nihaiye çıkabilirsek efsane olur.
Just sharpening my knife.
Şu büyülü sandığı da hemen açalım. Eğer bu seri de hoşunuza giderse alt hesapla arada bir video atmaya çalışırım. O yüzden bu video kısa olur biraz daha. Bu son maçımız olsun. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtirsiniz. Ona göre devam ederiz. Türk bir oyuncu geldi herhalde. Yanlış görmediysem Ospir klanı mı o? Emin de olamadım gerçi, şimdi günahını almayayım. Felaket Kulesi varmış. Savunma yapmakta zorlanıyorken en iyi kartlar bence Dev İskelet, Felaket Kulesi falan. Çünkü onlarla savunma yapmak zor değil yani. Bir zahmet altı iksir atıyorsun. Zaten bombası patlayınca savunuyor yani rakibin atağını. Ama eskiden daha da güçlüydü bombası biliyorsunuz. Bayağı bir şey indirebiliyordu. Şimdi onun verdiği hasarı azalttılar. Şimdi dediğim de kaç sene <laughs> öncedir yani. Ben ilk başlardan bahsediyorum. İlk başlarda Dev İskelet'in bombası çok fazla hasar veriyordu birliklere. Şimdi onu azalttılar. Ama yine de bence iyi. Yani savunmada zorlanıyorsanız Dev İskelet'le bir desteğiyle oynayabilirsiniz. Veya Felaket Kulesi'nin seviyesi düşük bile olsa bazen çalışabiliyor da. O çok yanlış bir fıçı ya. Evet. Boşuna gitti. Bir de çarpma kullandı. Şöyle baskıya devam. Fazla iksir harcadığı için iskelet ordusunu da geç yetiştirdi. Tersten baskı yapalım bu sefer de. Sağ tarafa illa cevap vermesi lazım. Oraya iksir atınca da prenses hemen bir şey atamaz. O yüzden şöyle hemen atalım prensesi de tersten. Prensi çıktı. Yine fıçı falan atabilir galiba prensese de. Bekletiyorum tomruğu. İlk önce prensi durduralım o zaman. Şöyle bir tomruk. <laughs> Lan be. Tam istediğim gibi olmadı. Tutsaydı efsane olacaktı da. Yetiştiremedim. Duvar yıkıcılarla baskı yapalım.
Let's go. Bullseye.
Duvar yıkıcılar bir sonraki kart. Diğer tarafa doğru çekelim prensi. Kulelerde çalışsın. Güzel oyalayacağız.
Şimdi en önden duvar yıkıcılar yapalım. Alev topu da çıktı. Büyük ihtimalle iskelet ordusu atacak. Zehiri attım. Güzel tutturduk. Keyifli maç geçti. Hiç kulemize dokunamadı rakip. Video da buraya kadardı. Dediğim gibi eğer hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Yorumlarda belirtirseniz daha devamı da gelir. Buradan devam ederiz artık ikinci hesaba. Bu ikinci kanala da destek olmak için abone olmayı unutmayın. Desteğimiz de bu şekildeydi. Bakalım bununla devam edeceğiz belli bir süre. Belki bir iki tane kartı değiştiririz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.